Yalıkavak Belediyesi tarafından ağaç dikme etkinliği düzenlendi. Yalıkavak Beldesi Gökçebel mevkiinde geçmiş yıllarda yanan ormanlık alanda düzenlenen etkinliğe Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan'la beldede yaşayan vatandaşlar ve yabancıların yanında çok sayıda ilköğretim okulu öğrencileri katıldı. Etkinlikte belediye tarafından temin edilen beş yüz elli çam fidanı boş araziye dikildi.
Abicim şimdi arabada aracı sürüyorum. Nasıl bakayım cebimde telefon kaymakamı para.
Etkinlikte Bodrum Kaymakamı Gödek Merdan'la Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan da fidan dikti. Etkinlikte konuşan Saruhan, Bodrum Kaymakamı ve öğrencilere teşekkür ederek arazinin daha önce yanan bir alan olduğunu, şimdi ise yeşertmek için mücadele verdiklerini belirtti.
doksanlı yıllarda yangın çıkmıştı burada. Ee, bir iki ağaçtan da belli ki çam ağaçları da var. Ee, demek ki bu yerde çam yetişebiliyor ama korumamız lazım yangına karşı. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz erozyona karşı e, önlem haftasıydı. Onu kutladık.
Merhaba, nasılsınız?
Öğretmenler günümüz vardı. O aynı haftaya denk isabet etti. Öğretmenler günü anısına ağaçlandırma yaptık. Sonra Orman e, Bölge Müdürlüğümüz, ona bağlı müdürlerimiz ve Bodrum Orman Şefliği ile beraber ortaklaşa bu alanda ağaçlandırma çalışma devam edelim istedik. Şu mevsim tam ağaçlandırma mevsimi. Bundan sonra dikilen ağaçlar bizden her zaman su ister ama şu güne kadar dikilen ağaçlar kendi imkanlarıyla, tabiattan aldığı suyla, havayla yaşamını devam ettirebilir. Yani neredeyse son günlerini yaşıyoruz ağaç dikimini. Bunu değerlendirmek istedik. Hem çocuklarımız hem yöremizde Yalıkavak'ta yaşayan yabancı uyruklu vatandaşlar bize eşlik ettiler. Kendi vatandaşlarımıza eşlik ettiler. Amacımız her gün bir fidan dikebilir miyiz? Düşüncemiz o. Yaşadığımız yöreyi, coğrafyayı koruyup kullanmamız gerekiyor. Bu bilinçle nesile yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun da en güzel e, yöntemi çocuklarımızla beraber eğer ağaç bir fidan dikebilirsek, doğayı da onlara sevdirebilirsek ne mutlu bize.
Bodrum Kaymakamı Gödek Merdan ise ormanların milli servet olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Ormanlarımız bizim milli servetimiz. Ee, Bodrum'da bazı bölgelerimizde ağaç eksiğimiz var. Bunu tamamlamak için işte belediyelerimizle, Milli Eğitim Teşkilatımızla, gönüllü insanlarımızla e, fırsat buldukça, yer buldukça bunların ağaçlandırılmasını gerçekleştiriyoruz. Yalıkavak Belediye'miz tarafından yirmi dört Kasım'da bu alana e, ağaçlandırma yapılmıştı. Bugün de üç tane ilkokulumuzun öğrencileriyle beraber e, gönüllü vatandaşlarımız, e, yabancı e, uyruklu vatandaşlarımızla birlikte buraya beş yüz elli fidan dikildi. E, Bu çalışmalar güzel çalışmalar. Aslında tam da ağaç dikim sezonu. Çünkü yağmurlar başladı. E, ağaçların e, aşağı yukarı yüzde yüzünün tutma ihtimali var. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Yarımada çapında bu ağaçlandırmalarımıza devam edeceğiz. E, çok güzel çalışmalar bunlar. E, ben herkese teşekkür ediyorum. Basına da teşekkür ediyorum. Bizleri duyurduğu için sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Öte yandan etkinliğe katılan öğrenciler de fidan dikmenin mutluluğunu yaşadılar.